Peki siz bir dakika hatta kalır mısınız? Çünkü beyefendi de telefon attığımız demiş. Beyefendi günaydın.
Müge Hanım günaydın.
Buyurun efendim.
Öncelikle yapmış olduğunuz yayından dolayı ve sosyal sorumluluklardan dolayı sizi tebrik ediyorum ve çok beğenerek izliyorum.
Çok çok teşekkür ederim.
Misafirlerinize de saygılar sunuyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Ben bu hanımefendileri tanıyorum. Ayşe'yi tanıyorum. Merve'yi tanıyorum. Merve'yi tabii Merve olarak tanıyorum. İsmini bilmiyordum. Pandemiden yaklaşık bir sene, bir yıl kadar önce tanıştık. Bir vesileyle. Söylediğim gibi illegal işler doğrultusunda bir ortamda tanıştık. Ve dostluğumuz, arkadaşlığımız devam etti. Ben iş yerleri olarak hatta Ayşe'ye şunu sormak istiyorum. Postanenin yan tarafındaki 3. kattaki masaj salonunu biliyorsun.
Şey,
Doğru mu Ayşe?
Şirin yerdeki mi?
Evet evet, Şirin yerde. 500 metre ileriye gittikten sonra da sağ taraftaki durağın yanındaki alışveriş merkezinin yanındaki ablanın çalıştığı yeri de biliyorsun.
Oraları biliyorum. Evet.
Sen oraya gelip gidiyordun. Ali'yi de tanıyorsun.
Tamam. Tamam tanımıyorum demedim ki zaten ben Ali'yi.
Biz oturduk kalktık. Yani bilmiyorum, tanımıyorum, beni istemiyor falan. Yani gelip gidiyordun sürekli.
Hayır, ben tanımıyorum demedim.
Yani doğruları konuşursan belki.
Ali'yi ben tanımıyorum demedim. Ailesiyle ben görüşmüyorum biliyorsun. Ailesini tanımam, annesini tanımam, babasını tanımam ben Ali'nin.
Tabii ki görüşmüyorsun.
Oturmuşluğum var mı?
Hayır hayır tanımazsın.
Görmüşlüğüm var mı? Ali'nin evine gittim mi ben hiç? En son her zaman ablam için gidiyordum.
Hayır hayır ben
Kavga diyorlardı, beni çağırıyorlardı.
evet kavga olma. Ha, bir dinler misin? Bir şey anlatacağım.
Dinliyoruz sizi.
Tamam. Şimdi şöyle, ben Ayşe'yi suçlamak için falan aramadım. Yani tanıyor Ali'yi, görüşmüştün, aynı ortamda oturduk, sen hiç tanımıyormuşsun gibi söyledin o yüzden.
Yok yok görüşüyoruz diyor.
Ben
Siz buyurun. Şimdi siz şöyle demişsiniz. Ali'nin masaj salonu vardı ve orada fuhuş yaptırıyordu diye.
Evet evet kesinlikle öyle.
Tamam. Tamam peki bu Zekiye de o masaj salonunda mı çalışıyordu?
Önce çalışmıyordu. Ali ile beraber, Ali ile tanışmadan önce bu işe girmiş. Bana anlattıkları söylüyorum.
He.
Şimdi Ali ile tanışmalarını falan, videolarını falan her şeyini bana anlattı. Bana güvendi belli bir dönem.
Tamam yani o zaman Zekiye daha evvel bir başka masaj salonunda fuhuş yapıyormuş. Sonra Ali ile mi tanışıyorlar?
Evet, bir vesileyle Ali ile tanışıyor. Sonra Ali bunu
Tamam. Sonra hamile kalıyor oğluna. Anladığım kadarıyla. Alo.
Şimdi sonra pandemi olayları girince Ali'nin durduğu masaj salonuyla Merve'nin durduğu masaj salonu birbirine yakındı.
He. Heyecanlanmayın.
Ben Merve'nin oraya gidip geliyordum. Çağırıyordu beni dertlerini anlatmak için. Bana dertlerini anlatıyordu. Hatta Ayşe de iyi tanır. Bahar diye bir kız daha vardı. Bütün her şeyini bana anlatırdı böyle. Bana güvendi, bir samimiyet oluştu aramızda.
Alo.
Dinliyorum ben sizi.
Sonuç.
Ondan sonra bu hamilelik dönemi başladığında, ben size uzun, çok uzatmıyorum. Hamilelik dönemi başladığında Ali'nin başka bir sevgilisi daha vardı. O da diğer masa salonundaydı ama Merve bunu sonradan öğrendi.
Ha.
Sonra dedi ki ben bu çocuğu dedi doğuracağım, onlara göstermeyeceğim. Ali de çocuğu sürekli alıp Merve'yi dışarı atmak istiyordu. Ailesi zaten Merve'yi hiç istemiyordu. Ben işte oturdukları eve falan birkaç defa gittim geldim. Evet, madde kullanan birisi Ali. Yani Ali'nin para kazanmak için
Peki ben size şunu sorabilir miyim? Pardon, benim anladığım kadarıyla aslında ilk eşiyle bu işlere başlıyor. Ayşe doğruyu konuşalım. İlk evlendiği eşiyle bu işlere başlıyor.
Abla benim böyle bir şeyden haberim yok.
Ha, senin yok. Hani diğer ama hanımefendi siz biliyorsunuz herhalde. İlk eşiyle başlıyor bu işlere, değil mi?
Evet, ilk eşi zaten kuaför olarak o evleniyor, geliyor, nikahı koma olarak geliyor bu. Bir de hem eşine bakıyor hem de karısına, çocuklarına bakıyor. Sonra o ilk eşi cezaevine giriyor. Kız artık yine çalışmaya devam ediyor. Sonra birkaç sene sonra Ali ile tanışıyor.
Ya arkadaşım ya çok özel değilse bu kız masaj mı yapıyor, kuaför mü? Hangisi?
İlk İzmir'e geldiğinde, ilk eşiyle evlendiğinde, yani tabii resmi nikah yok. Hani gelinlikli annesinin evinden çıktığında ilk böyle kuaförlük yapıyor. Sonra 18 yaşında falan işte o zaman. Sonra kuaförlükten masaj salonuna başlıyor.
Tamam, ama masaj salonu derken de altını çizelim çünkü çok ben bu işin çok güzel yapıldığı masaj salonları da var. Onları tenzih ederek konuşalım. Bu masaj salonu öyle bildiğimiz masaj salonu değil. Orada fuhuş yapılıyor sizin söylediğinize göre.
Evet, evet.
Heh. Sonra bu başka bir masaj salonundayken Ali ile tanışıyor. Onun da masaj salonu var. Burada beyefendi size döneyim. Peki evlendikten sonra da Zekiye'yi çalıştırıyor muydu kocası bu şekilde? Alo beyefendi. Yani karısının üzerinden bu şekilde para kazanıyor muydu Ali?
dinliyorum şu an Ali ile beraberken. Hayır, Zeki Merve çalışmıyordu. Merve masa salonunda duruyordu. Orada işleri yürütüyordu. Ali de başka masa salonundaydı. Aşağıdaki masa salonundaydı. Hatta birkaç tane daha açmayı düşünüyordu Ali. Kullanıyordu bu kızları çoğunu.
Oh.
Ali'de bir tane değil ki, kaç tane kız var, kaç tane sevgili var.
Tamam.
Hepsini bir yere koyuyordu.
Tamam yani o zaman o sevgililer de hem orada çalışıyor hem adı da sevgili, öyle mi?
Tabii tabii, aynen öyle.
Anladım. Şimdi bir dakika siz de hatta kalın çünkü bir hanımefendi daha aradı. Ali'nin eski çalışanıyım diyor. Hanımefendi günaydın.
Günaydın.
Şimdi siz Eymen'le ilgili bir bilgi sahibi misiniz? O yüzden hemen önceledim. Eymen'in nerede olduğunu biliyorum demişsiniz.
Evet, Eymen Ali Bey'in annesinde şu an.
Babaannesi mi bakıyor?
Babaannesi bakıyor.
Babaannesi bakıyor. Peki Zekiye'den haberdar mısınız?
Zekiye'yi biz Merve olarak biliyoruz. En son bildiğim kadarıyla Merve daha kötü maddeye düştü. Ceset gibi geziyor diye biliyoruz.
Aa,
Öldü diye duyduk.
Ne?
nasıl?
Hayatını kaybetmiş diye duyduk biz.
Peki nasıl olmuş?
Hatta söylenenler maddeden dolayı kendini kaybedip intihar ya da maddeden kaynaklı bir ölüm haberi olduğunu bilmiyoruz. Ama ya madde diyorlar ya maddenin verdiği etkiyle kendi canına kıydı diye biliyoruz. Ama biz bunu geçen 1,5 sene önce falan öğrendik.
1,5 sene. Peki nerede olmuş?
Tam olarak yerlerini bilmiyorum ama yine Buca tarafında Ali'den sonra maddeye daha kötü bağlandığını ve bu madde Merve'nin bildiğim bilincinin altına yerleşip kendini kaybedecek dereceye getiriyormuş artık.
Ama bir dakika dur, eğer siz bunu duyduysanız o zaman nüfustan düşmesi lazımdı. Hala kayıp başvurusu gözü ve yaşıyor gözüküyor. Dur ağlama kuzu. Siz öyle duymuşsunuz. Kim söyledi size bunu? Ben biraz o tarafını araştırayım.
Dükkandan yine aynı şekilde hani Merve'yi tanıyanlar da var. Onlar da aynı şekilde aynı şeyi duydular. Maddeden dolayı biz hani bir yerde denk geldik, ceset gibiydi, çok kötüydü, ölüme ramak kalmış falan diyerekten bir konuşuldu. Ondan sonra maddeden kaynaklı öldüğünü biliyoruz bizden de.
Abla Ali bir şey yaptı ona. <laughs>
Dur bakalım, belki doğru değildir. Onlar ölü gibi dolaşıyorlardı. Dur ablacığım dur ağlama dur ne olur. Hayır peki hani böyle arkadaşı var mı? Giden var mı mesela cenazesine, namazına falan neyse?
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Sadece öldü olarak duyduk. Cenaze vesaire değil.
Hı. Yani mesela şimdi ben sizden rica etsem hani hatırlayabilirseniz size kim söyledi ona ulaşalım falan da.
Bunu canlı yayında değil, sonrasında yine aynı şekilde konuşabilirim.
Tamam o zaman ben sizi yayından alayım, siz arkadaşımıza söyleyin.
Abla.
Onlara da ulaşalım çünkü nüfustan düşmemiş o zaman. Yani eğer kendi kimliğiyle kimliği tespit edilerek ölüm olsaydı nüfustan düşmesi lazımdı. Nüfusta yaşıyor göründüğü için belki siz haber aldınız ama o kimliği belirsiz bir ceset olarak falan gömülmüştür. O yüzden soruyorum. Dur şimdi arkadaşı alsınlar. Hanımefendi, beyefendi siz hiç öyle bir şey duydunuz mu? Diğer telefon hattındakilere sorayım.
Hayır Müge Hanım, ben hatta maddeye...
Dur belli değil.
Müge Hanım sesimi duyuyor musunuz?
Geliyorum. Evet siz konuşun. Sizin televizyonunuz mu açık?
Hayır değil.
Tamam siz konuşun. Biz hep sizi duyuyoruz. Buyurun.
Tamam şimdi şöyle. Madde Ali kullanıyordu ve Ali'nin yanında madde kullandı. Ama kesinlikle maddeye karşı bir duruşu vardı. Yani ismini söylemek istemediğim bir sadece
Evet. Önce sigara içmezdi. Madde kullanmazdı. Maddeyi işte o dönem çocukla beraber içmeye başladılar işte.
evet, yani daha sonrasında madde kullandı.
Sigaraya karşıydı benim ablam.
Madde kullanmıyordu. Maddeye de karşıydı hatta.
Hanımefendi alalım tekrar ama işte kullanmış sonrasında.
Kullandı.
Ali'nin eski çalışanı olduğunu söyleyen hanımefendi almayın yayından. Eymen'e babaannesi bakıyor. Ali Zekiye'yi döverek Eymen'i elinden aldığını biliyorum demişsiniz. Öyle mi hanımefendi?
Evet, Eymen'i o şekilde aldığını biliyoruz.
Çocuğu zorla aldılar yani kadının elinden.
Evet, çocuk şu an durumu gayet iyi. Babası gerçekten düzgün bir şekilde bakıyor. O konuda bir şey diyemem.
Ablamı ne yaptılar?
Siz ne zaman gördünüz en son?
Bu kadar bilgi sahibisin de ablamı ne yaptılar?
Ablanı tanımıyorum. Ben ablandan sonra orada olduğum için biliyorum. Ablanı bizzat tanımıyorum.
Siz de orada çalıştığınız için Eymen'in alındığını biliyorsunuz ama öyle mi?
Aynen, söylenti vardı orada. Hani Ali'nin yanında şu an iki çocuğu da var. Yine aynı şekilde ikisine de o bakıyor.
Anladım. İyi de bakıyor diyorsunuz.
Evet, ilgileniyordu. İki çocuğu da şu an annesi bakıyor.
Tamam, peki biliyor mu kocası da öldüğünü Zekiye'nin?
Beter olsun dedi en son.
Abla bir şey yaptılar bunlar.
Yazsanız altyazı.
Merve çünkü sürekli şikayet ediyormuş Ali Bey'e.
Hı.
Uğraşıyormuş. Ondan sonra zaten bir daha haber alınamadı. Bir daha da konusu geçmedi.
Peki siz mi söylediniz eşine ölmüş diye?
Hayır. Dükkanda bu aynı şekilde konuşuldu. Ben de orada kulak misafiri olarak duydum zaten.
Ha, dükkanda Zekiye öldü diye konuşuldu, o da beter olsun mu dedi.
Öldürdük. Yaptılar bir şeyler.
Evet.
Onun da der aralarında problem var yani o illaki elinde bir şey yaptığı anlamına gelmez. Ali Bey siz neredesiniz yani ne biliyorsanız bir anlatır mısınız? Bu kız da burada perişan oldu. Şimdi izleyen aile fertleri için de söylüyorum. Bakın hanımefendi duyduğu bir şeyi anlatıyor. Eğer bu kız kimliğiyle zaten hayatını kaybettiyse nüfustan düşmesi gerekirdi. Madem kimliksiz hayatını kaybettiyse yani nasıl görmüş insanlar, bu bir dedikodu muydu? Hanımefendi o kadar önemli bilgiler veriyorsunuz ki bir kere Eymen'e babaannesi bakıyor, iyi diyorsunuz. Demek ki bildiğiniz bir şeyden bahsediyorsunuz değil mi?
Evet.
Tamam. Diğeri için de öldü diyorsunuz ya, yani öldüğünü gören var mı? Su verir misiniz biraz?
Gören yok. Duyum konuşulma bu şekilde. Ben duyduğumu size aktarmak istedim.
Tamam da öldü diye de insan hani dedikodusu olmaz ki demek değil mi? Bir şey olmuştur yani.
Maddeye daha fazla bağımlı olduğu ve bu maddenin etkisiyle kendini kaybedecek dereceye geldiğini ve bu maddeden de kaynaklı biz hayatını kaybetti diye söylenildi. Ben de bunu onlardan duydum.
Tamam, siz şimdi kimden duyduğunuzu söylediniz herhalde. Arkadaşlarımız ona da baksınlar. Dur ama Ayşe'cim hemen üzülmeyin. Bak hanımefendi duyduğunu söylüyor. Biraz kendini de kaybetmişti ya maddeden diyor. Bakarız şimdi.
Abla.
Bu peki nerede olmuş bu olay?
Yine aynı İzmir'de,
Yani İzmir'in neresinde? Yani İzmir Kocaeli yani bir şey söylediler mi?
Buca tarafında yine.
İzmir Buca'da mı?
Evet.
Tamam, İzmir Buca'da böyle bir sene içinde olması lazım. Çünkü en son Boşanma tarihi ne zaman? 5 Ocak 2022. Yani 5 Ocak 2022'den sonra İzmir Buca'da...
Bıçaklanma olayı olmuş abla.
Ha?
Bıçaklanma olayı olmuş. <clears throat> Polis memuru anneme söylemiş. Birbirlerinden şikayetçi olmamışlar ama. Bu ne? Madem bu kadar bilgi biliyor.
Boşandıktan sonra mı?
Hı hı.
Siz haberdar mısınız bıçaklanma olayından?
Bu bıçaklanma olayından haberdar mısınız?
Yok yok, o bıçaktan bir bilgim yok.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.